Şeyin.
İşte bu tür şeyler, hani pagan deyin başka bir şey deyin ama görüyorsunuz o kadar çok Müslüman gidiyor ki kilise olmasına rağmen Müslümanlar akın akın gidiyor, kadınlar özellikle. Çünkü bunlar bir şekilde ritüel ve ritüeller çok zor değişen şeyler.
Ya şey işte bu birçok türbede şeyi görürsün. Pencerelerden mum yakmaktan taşlar simsiyah olur. Yani tabii mimari dokuda zedeleniyor ve şu var tabii, ben şunu anladım artık. İstediğinizi deyin. Halk inancını kafasına ve geleneğine göre devam ettirir.
Sözlü gelenek her zaman kitabi bilginin önünde.
Yani sen 1000 tane profesör topla, ilahiyat alimi
Tabii tabii.
Doğru.
topla, istediğini yap. O gelenek sürüyor. Perşembe akşamı, özellikle de perşembe akşamı yapıyorlar.
Doğru.
O tekkede, o türbede o mum yanacak.
İşte,
Veyahut oraya gidecek bir çaput bağlayacak, bir şey yapacak.
doğru.
Dilek ağaçları.
Sözlü gelenek o kadar güçlü ki demin söyledik ya, yani merkez vaizi gibi tarih anlatan tipler, bunlar akademisyenler de oluyor bazen. Halkta şöyle bir izlenim oluşturmuşlar. 2,5 metre boyunda Osmanlılar, Osmanlı tokadı lafı boş değil, vurduğu zaman birkaç kişiyi yıkıyor, öldürüyor.
Abdülmecid'i görseler ne diyecekler ya?
Savaş esnasında kalkanı düştüğünde kale kapısını kendisine kalkan yapıyor. Böyle cenkname, battalname şeyinde tadında hikayeler anlatılıyor. Halbuki uzun boylu olanı, kısa boylu olanı var ve bunların konuşulması bile abestir.
Ha bak, şey, dedin iyi aklıma geldi. Yüksel'in bir çalışması var, daha bitmedi. Hurafeler.
Kadercilik ve hurafe Osmanlı.
Osmanlı. Mesela onlardan biraz örnek versene Yüksel bize. Çok renkli konu.
Onlardan örnek vereyim. Mesela bu 1806-12 savaşlarında ki bir kısmı Selim devrinde, bir kısmı da Mahmut devrinde gerçekleşiyor.
Rus savaşları.
Evet, Rus savaşları ve Sırp isyanları dönemi merkezden şey gönderiliyor. Hısn-ı Hasin diye dualar gönderiliyor. Hısn-ı Hasin duaları kale burçlarına asılıyor. Dolayısıyla o kaleler elden çıkmayacak umuluyor. Ve bir başka uygulama, evet, yine merkezden şey gönderiliyor.
Belli ki işe yaramıyor.
Ashab-ı Bedir'in isimleri düşmana gösterilmek üzere cepheden.
Nedir onlar?
Ashab-ı Bedir'in Peygamberimizin döneminde sahabenin, Bedir'de savaşan sahabenin, onun
Bedir Savaşı.
Ah niye diyorum şunların Türkçelerini söyle diye.
arkadaşlarının isimleri. Arkadaşlarının isimleri. Dolayısıyla cepheden cevap geliyor. Gösterdik, çok faydasını gördük. Diğer cephelere de gönderin. Gönderiliyor ama sonuç hep yenilgi. Selim mesela çok akıllı bir adam olmasına rağmen Halet'le beraber Rus savaşını bitirelim mi, bitirmeyelim mi?
Ya şunların oğlu babanın oğlu diye bahsetme.
Efendim?
Üçüncü Selim.
Üçüncü Selim Halet Efendi de.
Halet Efendi, bunlar Rus savaşını bitirelim mi, bitirmeyelim mi diye.
Mehmet de gelmiş mi orada?
Efendim?
Mehmet var mı?
Yok.
Gelmemiş.
Fatih.
Evet.
<laughs>
Şu karar alıyorlar. Tekke şeyhlerinden düzgün olan bir zata istihareye yatma emri gönderiyorlar.
Ne demek o?
Yani yatacak, rüya görecek, işin hayırlı olup olmadığını söyleyecek. İstihareye yatmasını ve ona göre hareket edilmesini. Bunlar Osmanlı arşivinde yer alan belgelerdir.
Belgeler.
Yine 3. Selim'in sır katibi, yani özel kalemi, sır katibi Ahmet Efendi asiler tarafından kuşatılınca şeyhinin kendisine verdiği bir muskayı cebinden çıkarıp boynuna asıyor ve onun şeyiyle Elleri kollarını açıyor, talimat öyle talimat almış.
Ha bu çok güzel. Damda.
Kollarını açıyor damdan meleklerin kendisini alacağını umuyor. Tabii
Kabakçı isyanı sırasında.
Tımarhaneye mi tıkıyorlar?
Kabakçı isyanı esnasında tabii ki aşağıya gayet güzel bir şekilde süzülüyor ve <laughs> ölüyor. Bunu da George Oğluken Ruznamesi'nde mevcut bir bilgidir.
Hmm.
Bir de vezirler padişahın celallenip sinirlenip de katil fermanı vermesinden korktukları için Hizbül Bahri diye bir dua
<laughs>
Deniz
boyunlarında taşıyorlar. Hizbül Bahri ve biri diğerine verirken diyor ki aman Sultan Mahmud Efendimiz duymasın sonra çok fena olur diye birinden diğerine intikal ettiğini anlıyoruz.
Koruyacaksa niye korkuyorlar ki?
<laughs> Yani işte bunları tabii çok ilginç şeyler var.
Enteresan bu.
O şey vardı bir de Hırkayı Şerif'in suyu mu?
Ha, su tevziat defterleri var. Şimdi Hırkayı Şerif yıkandıktan sonra Ramazan ayında yıkandıktan sonra onun suyu atılmaz.
Hı.
O su protokol esasına göre dağıtılır. Herkes rütbesine göre alır. Önce hiç su katılmamış su dağıtılır. Sonra biraz su katılır. İkinci dereceli şeylere verilir.
suyunun suyunun suyu.
Sonra biraz daha su katılır. Üçüncü derecede önemli devlet ricaline veya araya işte torpil sokup da almayı başaranlar olur. Bunun defterleri var. Hırkayı Şerif su tevziat defterleri <laughs> arşivde var. O da bir protokol.
Pardon, o zaman ütülemiyorlar galiba.
<laughs>
Şimdi ütüleyip yakmışlar.
Yakmıyorlar.
Yakıyorlar. O zaman ütü
O zaman
Yakmıyorlar demek istediniz.
yok.
yıkıyorlar.
Sadece yıkıyorlar. Bu tarz şeyler var.
Yakmıyorlar, yıkıyorlar.
Devlet adamları arasında ilginç şeyler.
Ya o 3. Selim zamanında ilginç bir şey vardı. O sarayın mahzeninde ne bulunuyordu?
Ha, şimdi Selim evlendiğinde işte zifaf gecesinde sıkıntı oluyor. O zaman
Neden?
Ne?
<laughs>
Hanımefendi soru sordular.
evet.
Yani ne tür, hangi taraftan bir sorun?
Kendisinden kaynaklanıyor, yani öyle olduğu zannediliyor. Ancak bu tabii bir padişaha yakıştırılmadığından
Hiç.
Taş yağacak.
bunun evet olsa olsa büyüden kaynaklandığı sonucuna varılıyor ve saray mahzenleri aranıyor. Arandığında bir sandık içerisinde kum, onun üzerinde kül, külün içerisinde de çift vav bulunuyor ve evet sonra en azından kaynaklarda verilen bilgi şu: bir genç kızın yakılıp kemiklerinin külü olduğu kanaatine varılıyor ve
Büyü yani.
Nasıl uyduruyorlar ya?
büyünün <laughs> evet büyünün çözüldüğünü ve padişahın sıkıntısının hallolduğu yolunda girişimler var. Böyle ilginç uygulamalar var.
Hmm. Ne yapacak padişah?
Üçüncü Selim. Neyse tamam, sormayayım.
Ne soruyordunuz?
Sormayacağım. Boş ver.
Biz kesmedik sözünüzü.
Evet ama şimdi yine küfür yiyeceğim her zamanki gibi. Hiç bu konulara girmeyeyim.
Estağfurullah.
Yani şeyin tabii O inanışlar her yerde var. Batı'da öyleleri var ki yani her yerde şeyi arıyorlar.
Tabii o toplumun geleneği, kültürü, alışkanlıkları.
Tabii bir de şu oluyor. Yani şimdi mesela o senin kale burçlarına dua asılma. Şimdi Muzaffer döneminde böyle bu kale burcuna bir şey asmıyorsun.
İhtiyacınız yok ki.
Ama Avrupalılar ne yapıyorlar? 16. yüzyılda kale yaparken Türk kemikleri atıyorlar ki kale kuvvetli olsun, Türklere karşı dayansın. Yani insan aciz durumdan kurtulamadığı zaman her türlü şeye sarılıyor. Dini inançlarına sarılıyor vesaireye sarılıyor. Yani orada şuna bakılmıyor. Yani Peygamberimizin bir sözü var. Biz Mısır aldığımızda o zaman Araplar diyor ki ya o İbn Zümbül'de falan geçeriz. Bu ateşli silahlarınız olmasaydı biz de baş edemediniz. Yavuz diyor o zaman. Peygamberimizin bir hadisi var. Siz bilmiyor musunuz diyor. Düşmana düşmanın silahıyla mukabele edeceksin.